Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün devlet hastanesinde burun ameliyatı olmak hakkında konuşacağım. Çünkü bana Instagram'da çok fazla soru gelmişti. Devlet hastanesinde mi yaptırdın, özel hastanede mi yaptırdın diye. Ben devlet hastanesinde yaptırdım. Aslında burun ameliyatıyla alakalı bütün detayları verdiğim bir video var. Şuradan ya da buradan artık bilmiyorum. Oraya eklerim, oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Orada detaylı olarak burun ameliyatı sürecini anlatıyorum. Onun dışında ben devlet hastanesinde oldum dediğim gibi burnumda bir sorun yoktu ama ben bende et yoktu, nefes alma sıkıntısı falan yoktu. Ben sadece burada kemik vardı, o kemiği aldırmak istedim. Burnum şu anda bu şekilde. Hatta eklediğim kart bilgisinde burnumun ne kadar şiş olduğunu görebilirsiniz. Çünkü ameliyat olalı bir iki hafta olmuştu, ödem vardı. Burası böyle bayağı şişik gözüküyordu. O zamanla şu zamanki burnumun arasında dağlar kadar fark var. İki buçuk sene oldu çünkü ben ameliyat olalı, bayağı da zaman olmuş. E, devlet hastanesinde burun ameliyatı olmak nasıl bir şey? Riskli mi? Yapılabilir mi? Şu şekilde söyleyeyim. Eğer burun doktorunuz estetikle de ilgiliyse, estetik yapabiliyorsa tabii ki olabilirsiniz. Ama gerçekten e, düzgün bir doktor bulmanız çok önemli bu konuda. Ben doktorumu daha önce bir arkadaşımdan bulmuştum. O estetik yaptırmıştı. Onun burnunu beğenmiştim ve kendisi devlet hastanesindeydi. Görüşmüştüm ve ameliyat olmuştum. Normalde devlet hastanesinde e, nefes probleminiz, burnunuz et gibi hani burnunuzla alakalı bir sıkıntı yoksa yapmayabiliyorlar. Bu doktorun tamamen kendi tercihine kalmış bir olay ve tabii ki özeldekinden çok daha uygun oluyor. Ama e, çok nadir yapıyorlar. Hani gerçekten hem güzel estetik yapan hem devlet hastanesinde olan bir doktor bulmanız çok çok zor olabilir. Benim doktorum da devlet hastanesinde değil artık, kendi yerini açtı. Onun için şu anda tabii ki benim yaptırdığım fiyatla hiçbir alakası yok. Tamamen fiyatlar değişiyor. Devlet hastanesinde olmanızın en büyük avantajı uygun maliyetli olması. Yani siz benim burnumu kötü yapar diye mesela özelde yaparsanız diyelim on beş bin lira, devlette yaparsanız diyelim, sallıyorum tamamen, üç bin lira veriyorsunuz. Hani ben on beş bin lira vereyim ama burnum güzel olsun bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü önemli olan tamamen doktor. Yani eğer burun doktorunuz iyi iş çıkarabiliyorsa, burnunuza gerçekten güzel estetik yapabiliyorsa üç bin liraya da mükemmel bir burnunuz olabilir. Yani on beş bin lira vermenize de gerek olmayabilir. Ben hatta Maltepe Devlet Hastanesi'nde yaptırmıştım. Daha sonrasında doktorum oraya gittiği için hani orada şu an estetik yapan var mı onu bile bilmiyorum. Ki benim yanımda bir kız daha vardı. Onun burnunda kayma olduğu için o estetik yaptırmıştı. Ben istisna bile olabilirim. Gerçekten onu bilmiyorum. Size söyleyebileceğim, yani devlet hastanesinde de yaptırsanız, özel hastanede de yaptırsanız aynı süreçten geçiyorsunuz. Yani yine ameliyata giriyorsunuz, yine hastanede yatıyorsunuz, bla bla bir sürü süreç var. Ama e, gerçekten düzgün bir doktor bulabilirsiniz. Devlet hastanesinde yaptırmanızı tavsiye ederim.
Ee, kendi doktorum da çok iyiydi benim. Gerçekten çok memnunum. Hala da görüşüyoruz zaten. Ee, dudak dolgumu da yapmıştı. Dudak dolgum gitti. Hatta tekrar <laughs> yaptırmayı düşünüyorum şimdi. Diyelim devlette oldunuz, bittiniz. Hani ilgilenirler mi, ilgilenmezler mi düşünmeyin. Zaten sürekli kontrole gidiyorsunuz. Ben bir sene boyunca ya da altı ay boyunca, pardon altı ay boyunca ayda bir kontrole gittim. Burnumda ne var ne yok, işte ödem indi mi, ne yapmam gerekiyor vesaire hepsini doktorum söylüyordu. Ben devlet hastanesinde oldum ve gayet de memnunum. Hala burnumdan çok memnunum. Bu şekilde gördüğünüz gibi benim burnum zaten aşırı doğal. E, doktorum tamamen doğal burunlar yapmayı tercih ediyor. Hani herkesin burnu kalkık ve minik diyor. Yüz tipinize uymaz diyor ki kesinlikle haklı. Ben iyi ki öyle bir şey yaptırmamışım. Gerçekten suratıma başka bir burun olur muydu hiç bilmiyorum. Onun dışında gerçekten özelde de yaptıracaksanız eğer iyi araştırmanızı öneririm. Çünkü fiyatlar o kadar çok değişiyor ki hani otuz bine yapan da var, dediğim gibi on bine yapan da var. Tamamen hani Instagram'da bir sürü reklam görebiliyorsunuz. Yani çoğu şey reklam oluyor. Artık çoğu şey inanamıyoruz bile zaten. Sadece mesela burun doktorlarının before after fotoğrafları benim için çok önemli. Gerçekten neymiş ne olmuş diyorum. O kişiler etiketliyse o kişilere girip bakıyordum falan. Ha bu gerçekten burnu çok güzel olmuş falan ki benim burun doktorumun zaten öyle Instagram'ına bakmıştım. Aa çok güzel burunları, çok doğal falan deyip gitmiştim. Sonra oraya benim burnum da falan eklendi ve eski hali korkunç şeye eklerim, kapak fotoğrafını eklerim, daha şu an hiç düşünmedim. Sadece devlet hastanesiyle alakalı çok soru geldiği için bu videoyu çekmek istedim. Yani dediğim gibi yani kısacası şunu anlatmak istiyorum. Devlet hastanesinde burun ameliyatı olmaktan bence kesinlikle korkmayın. Eğer doğru düzgün yaptırabileceğiniz, estetik yapabilen bir burun doktoru bulursanız kesinlikle uygun maliyetli bir şey arıyorsanız da devlet hastanesine yaptırabilirsiniz. Ama gidersiniz doktor der ki hani burası devlet hastanesi, ben burada sana estetik yapamam derse hiçbir şey söyleyemezsiniz. Çünkü yapmak zorunda değiller. O tamamen burun doktorunuza bağlı bir şey. Belki daha önce yapmıştır, artık yapmak istemiyordur. Çünkü e, sağlıkla alakalı gidiliyor. Estetiğe girmeyebiliyor. O tamamen kendi doktorun tercihi oluyor. Onun için bunu araştırabilirsiniz. Çünkü yapan çok yer var. Benim bir arkadaşım daha vardı. O da devlet hastanesine yaptırmıştı ve onun burnu da çok güzel olmuş mesela. Bu şekilde umarım yararlı olmuştur. Fikriniz varsa da aşağı yorum kısmına yazarsanız belki gidecek olanlara yakınsanız vesaire tercih edebilirler. Dediğim gibi ben Maltepe Devlet Hastanesi'nde olmuştum ama artık doktorum orada olmadığı için size başka bir doktor öneremiyorum. Yine kendi doktorum dediğim gibi başka yerde olduğu için isterseniz tekrar onu önerebilirim size. Eda Aydın zaten e, linki eklediğim, aşağı bir link ekledim. O videoda ondan da bahsediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.